Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on altı Mayıs iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz iki bin iki yüz kırk üç, vaka sayısı on bin beş yüz on iki, hasta sayısı dokuz yüz yirmi, vefat sayısı iki yüz yirmi üç, iyileşen hasta sayısı on dört bin dört yüz on sekiz. Toplamında test sayısı elli milyon sekiz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz doksan altı, vaka sayısı beş milyon yüz on yedi bin üç yüz yetmiş dört, vefat sayısı kırk dört bin yedi yüz altmış, ağır hasta sayısı iki bin dört yüz altmış sekiz, iyileşen hasta sayısı dört milyon dokuz yüz kırk yedi bin iki yüz elli altı. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta kırk beş, günlük test ve vaka oranı beş nokta on dokuz. Almanya'da son yirmi dört saatte sekiz bin beş yüz yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı üç milyon beş yüz doksan üç bin dört yüz otuz dörde yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı yetmiş bir artarak seksen altı bin doksan altıya yükseldi.